Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu camı sildim arkadaşlar. Bir güzel cifledim başta. Daha sonrasında sirkeli suyla da duruladım. Çamaşır suyu, cif. Bir güzel yaptım. Şimdi zaten şu el lekelerini görürsünüz arkadaşlar. Şuraları cifleyeceğim. Daha sonra buraya şey yaptım. Şuraları sildim. Zaten parlaklığı görüyorsunuz. Bir de şu camın şöyle yapayım, kirine bakın. Şuralar falan hep ciflenecek. Şuraları boyamış yine birisi. Yani şurayı hafif cifledim arkadaşlar. Şu bölge orası çıkması gerekiyor. Oraların arasında tek tek uğraşacağız. Bayağı şeydi. Halıları da attım balkona. Bu su dökmüşler benimkiler. Şunu yıkamaya vereceğim. Şimdi burayı cifleyeceğim. Burası. Daha sonra şu kapı arkadaşlar. Bir ihtimal yatak odasını silerken çekeceğim size. Arkadaşlar bu camlar da bitti. Görüyorsunuz cifledim. Parlıyor. Bakın mis gibi oldu. Şu da şu şeyin arkadaşlar. Şimdi şurayı bir ciflemedim. Yemek hazırlayacağım. Ondan sonra şurayı cifleyeceğim. Balkonun dışından çocuk odası. Sonra mutfak dolaplarına gireceğim. Bakın boyalar çıktı. İlk önce cifliyorum arkadaşlar. Sirke suyla da duruluyorum. Mis gibi oldu. Şurayı silmiştim arkadaşlar. Burayı da süpüreceğim. Buraları falan süpürüp sileceğim. Şöyle bir tozları falan alacağım. Şu eşimin masanın üstü çok dolu. Çocuklar da koymuş. Oraları da hep dağıtmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Dağıt toprak, dağıt, dolabı dağıt. O selpak ayakkabı ne orada? Yani. Şimdi perdesi buranın yıkandı. Perdesini takacağım. Şurayı silerken arkadaşlar, böyle şu camı silerken içten dıştan çocuk odasını burayı çekerim büyük ihtimal size. Yani işim çok, mutfak dolaplarına girişeceğim. Arkadaşlar o camlar silindi. Yatak odasıyla çocuk odası kaldı. Camları silmeden önce hemen şu dolaba girişeyim dedim hızlı bir şekilde. Yemek olarak valla patates, melemen, işte çay falan yaptım. Burası. Şunlar temiz arkadaşlar. Şimdi şu dolabın içini boşaltıyorum. Daha sonrasında orayı boşaltacağım. Yani gördüğünüz üzere baharat. Hızlı sileceğim. Hızlı hızlı. Diyoruz hadi.
Evet arkadaşlar. Bakın kakao bile yani mutfakta ne oluyor? Bu da biber.
Boğazın kıyıya vuran rüzgarı hala ciğerlerimize doluyorsa eğer, ya da bir yaz akşamında çıkmışsak ve ölüyorsak, yine eskisi gibi iki lafın belini kırabiliyorsak dostlarla, kendini ufaktan oyunlar yapabiliyorsak birlikte.
Böceklenmiş. Yani bu eve bakın. Üstüne bir şey dökülmüş sanacaksınız ama değil, rutubet ne yazık ki. Hayırlısı her şey. Bu eve hiçbir eşya. Arkadaşlar suyumu hazırladım. Deterjanı koyacağım. Maalesef. Bu mutfakta böyle oluyor. Bu da nemlenmiş. Of of. Böceklendiği için arkadaşlar atıyorum. Bunda bir şey yok. İyi. Bu biber. Nasıl söyleyeyim bunu? Mesela yağlı falan oluyor ya arkadaşlar. Yağlı durdukça nemli rutubetli böcek yapıyor ne yazık ki. Anlayacağınız. Böyle şeyler benim mutfakta olmuyor. Onun için şu neydi? Köreydi herhalde. Şu sarımsak tozu. Vallahi canım sıkıldı. Her şey çöp. Allah'ım sen büyüksün. Yine yıkanacak. Bunları bazen bana soruyorsunuz ya Özlem neden buzdolabına koymuyorsun diye. İşte görün. Ay buzdolabına koyuyorum ya. Niye buzdolabına koyuyorsunuz diyorsunuz ya. İşte mutfak yapıldı herhalde ondan dedim. Değilmiş arkadaşlar. Ay, ne konuşacağımı unuttum vallahi, kusura bakmayın. Daha öncesinde ben baharatlarımı falan bazı şeylerimi buzdolabına koyuyordum. Bana soruyordunuz Özlem niye koyuyorsun buzdolabına koyuyorum. Hatta birçok takipçim kızıyordu. Arkadaşlar işte mutfaktan kaç senedir su bastığı için tadilat da yaptırsanız mutfak küçücük, görüyorsunuz alan. Size hatta kapının arkasına koydum bakın. Görün hani çekim alanım küçük. Size ne zorluklarla çekiyorum. Ama hayırlısı her şey. Bak çöp oldu her şey.
İnanın her şey çöp. Şimdi eğer bir şey yapacağım, ilaçlı su. Bakın ağzı kapaklı, kapaklı olmasına rağmen taş gibi arkadaşlar. İşte ne kadar ağzı iyi sımsıkı da olsa benim evde böyle oluyor. Bir de İstanbul nemli olduğu için yani bütün İstanbul'da oturan çoğu kişinin Allah yardımcısı olsun. İnanır mısınız? Gerçekten nemli, denizli yerde oturmayacaksın arkadaş. Evinde eski olmayacak. Yoksa her şey mahvoluyor. Sanarsınız ki bunlar pislik. Ne yazık ki çoğu takipçim zaten biliyor arkadaşlar. Bunlar hep yıkanacak. Bunlar hep çöp oldu. Şu biber. Biber, baharat falan al ama hep şey böceklenmiş. Buzdolabı. Of Allah'ım of. Yeniden buzdolabına koymak gerekir. Bu arada arkadaşlar şey çalışıyor, kusura bakmayın. Çamaşır makinesi, hadi hızlandırmış şekilde temizleyelim. Hep çöp. Ha, bakın yakından göstereyim. Belki inanmayacaksınız arkadaşlar. Nem rutubeti görüyorsunuz. Yani ıslak bir şey de koymuyorum. Bakın bu daha kötü. Şu an ışık şey olmuyor. Yani görün arkadaşlar. Küçük küçük sinek, böcek. Yani hiç eksik olmuyor. Allah yani hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi birkaç kişi diyecek kendini acındırıyor kesinlikle. Yani ne acındırma ne şey. Bazıları bol keseden konuşuyor ya. O kadar çok para alsak. Şimdi başlayalım temizliğe. Haydi bismillah.
Arkadaşlar sigortayı kapattım. Burayı temizliyorum. Bunun altını çok zor çekiyordum. Bu sefer böyle çevirdim. Su borusu fazla şey olduğu için. Şuranın fayanslarını sildim arkadaşlar. Dolaplarını. Şu ara silinecek şöyle şurasıyla. Daha sonra bu alt çekmece. Sonra bunun altını çekip sileceğim buraları. Elektrik, şu elektrik akımı yapıyordu. Yerden geliyordu. Şu prizleri falan. Karanlıkta da iyi göremiyorum arkadaşlar. Şuraları iyi bir elektrik çarpıyor. Çamaşır makinesini de açarken elim falan ıslak olsun. Elektrik akımına uğruyorum arada. Şimdi burayı cifledim arkadaşlar. Durulayacağım. Şimdi rahat rahat yapabiliyorum. Sigortadan komple kapattım. Ay su içinde kaldım yeminle. Ay şuralarda kalmış bak ya. Oraları görmedim. Oraları yapacağım şimdi. Bu yerleri yapacağım arkadaşlar. Evet canlar. Çok şükür şuraları sildim. Şurayı sileceğim. Şöyle kapıyı falan cifleyeceğim. Şurası var. Şurayı sildim. O burada nasıl batmış. Ay. Çok şükür. Makinayı böyle çevirdim arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Makinenin arkasını sildim. Bir yüzünü de sileceğim. Çamaşırlar var. Şimdi şu bölge kaldı arkadaşlar. Şurası ve bu iç çekmeceler. Bitti. Bunlar çöp. Şunlar yıkanacak. Burası da çöp. <laughs> Ay. Duruladım şimdi cif. Şimdi değiştireceğim. İlaçlı su yapacağım oralara. Dolapları da kuruladım arkadaşlar. Ya bu beyazlar hiç iyi olmuyor ya. Yağ lekesini bile en ufak şeyi tutuyor arkadaşlar. Aşırı kötü bu. Sakın bu renk almayın. Şöyle mat alın. Mat aldı mı daha kolay. Yeminle. Böyle parlak kesinlikle. Bak. Buraya çıkmamış. Dur neyse. Uf, burada bir şey yok arkadaşlar. Sadece şurada var. Bakın dolap zaten kötü oldu mu kabarmış. Şimdi ben şu bölgeyi silelim. Daha sonrasını çekmeyeceğim. Bitmiş halini çekeceğim. Buralar falan. Ondan sonra o içeriler, camları sildim. Bir yatak odasıyla çocuk odası kaldı. Hemen burayı da yapayım. O fırının içi falan da silinecek. Üf. Evet arkadaşlar, çok şükür mutfak bitti. Ama şunlar yerleşecek. Saat 11'e geliyor. Yatıp uyuyacağım, dinleneceğim. Yarın erken kalkıp buraları halledeceğim arkadaşlar. Tost makinesini falan da silerim. Buralar böyle kaldı. Şimdi Ah, bu neymiş? Ha, ayağının şeymiş. Alayım onu. Bu arada şunları yıkadım elimde arkadaşlar. Şurada biraz şey almış. Su akmış. Yani böyle buralar hep yerleşecek arkadaşlar. Silindi. Şunların da pul pul insanın eline şeyleri çıkıyor. Atılacak birkaç şey vardı arkadaşlar. Seçtim, attım. Daha sonrasında şu baharatlıkları falan silip şöyle şimdikal koydum. Onları geri şey yapacağım. Şu yağdanlık arkadaşlar. Şu tableti ayrı yere alacağım. Çünkü şurayı silmedim. Orayı ayarlayıp oraya koyacağım. Şu çayı da şunu yıkadım. Ona boşaltacağım. Kurusun. Çayı öyle koydum. Şimdiki hal düdük öyle dursun. Su lekesi hep elimden. Burada da şeker falan var. Daha yerleşecek arkadaşlar. Bura böyle bitti. Bazı eşyaları kaldıracağım arkadaşlar. Mesela şunlar arkadaşlar çıtlamış ya. Nasıl söyleyeyim, bulaşık yıkarken elde elinizi kesebiliyor. Bakın. Daha sonrasında elimi kesiyor. Böyle çıtlamış şeyler dikkat etmek gerekiyor. Yani atmak gerekiyor. Kullanırım diyoruz ama olmuyor. Şu, ondan sonra şu ikisi falan bakacağım. Bir de şu aldığım tabaklarda çıtlamış. Porselen olanlar pek çıtlamıyor da ama bu tür şey olanlar çıtlıyor. Çok şükür bitti. Çamaşır makinesinin kapağını açayım arkadaşlar. Bulaşık makinemin 48 dakikası var. Ocağı da şöyle bir geliş güzel sildim. Şuralarını falan yarın cifleyeceğim arkadaşlar. Kablomda falan öyle yağ yoktu. Şuralar. Şu kısım. Buraları hep tertemiz yaptım arkadaşlar. Bu arada <laughs> şöyle kendimi göstermeden şurayı şöyle yaptım ya. Şuraları cifledim. Ondan sonra o yapışkan şeyi Allah'ım ne zor çıkarttım, hiç sormayın. Şu iki göz aparattakileri yeni almıştık arkadaşlar, bura mutfak yapıldığında. Bayağı oldu. Onları da yeni alıp takacağım. Çünkü yağlanmış. Hiç yıkayıp temizlemeye gerek yok zaten. 3 lira mı 5-6 lira mı ne, fazla bir para değil. Bu arada şöyle kendimi göstermeden bakın şu kırmızılıkları görüyor musunuz? O şeyleri ne kadar zor çıkarttım. Hala tüylü. Ondan sonra dışarıdan da sileceğim arkadaşlar. Şimdi öyle yaptım. Şunları da şöyle koydum. Onlar da yağ çok az kalmış. Silerken de arkadaşlar şu tavanın şeyini biraz şey yaptım. Pislik döküldü. Çıkmıyor ne yaptıysam. Oh, çok şükür bitti. Biz sadece şu fayansın şu yarısı kaldı. Bu eşyalarla dolu olduğu için. Bu arada deterjandan da ellerimi gerildi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Camlarım da silindi. Bir yatak odası, bir çocuk odası kaldı.